Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Squid Game oynuyoruz. Bilmem kaçıncı bölüm. Evet. Gördüğünüz kadar ilerledik. Evet. Az ilerlemedik de. Yani şey dışında çok oynamıyorum. Öyle videoda oynamak dışında. Her oyunda da birinci oluyorum çoğunlukla zaten. Jiko'nun ne kadar kötü olduğunu biliyorsunuz bu oyunda yani. Kötü bir değil ama karakter kötü. Thanos'la oynayacağız. Neyse siz neyse boşver. Ee, bu arada sonunda izlediğimiz ultimatif film var ha. Göreceksiniz onu bir. Kısa da tamam, ortadan şeyler geçiyor. Bunlar geçiyor. Bir de çalıklar var. Tamam ya, kolay bu. <coughs> Nasıl Roblox'a giriyorsunuz ya? V P N yasakken Roblox'a girilmiyor yani. Roblox da V P N'i yasaklamış. V P N yasak değil de Roblox yasaklamış. Kendi yasaklamış adamları. Benim oyun var, V P N girerseniz adamın hesabını bozmayın, V P N'e girmeyin falan. Bu oyunda stres olmayacak. Bak, stres olanları yandaki görüyorsunuz bu oyunda stres olanları. Erkenden burada bırakacağım. Böyle ya. Hayat bayram olsa ya. Kırmızı ışıkken benim ortaya dalış. Yeşil ışık. Kırmızı ışık. Yeşil ışık. Hadi artık. Ha. Ayıp bu. Bakın. Hep benim çıkışım ona denk geliyor. Bakın biz at değiliz. Biz at oğlu attı. Reis ben bir şey yapmadım. Dur. Son, o sonuç orada. Biri öyle eğlense. Çok haksız yere eğlendim ya bu turda. Neyse dur. Şurada ayrılayım hızlıca. Ayrıl. Uzatmaya gerek yok. Tekrar oynayayım. Yani haksız yere eğlendim. Thanos destansı mı ya bu oyunda? Bu oyunda hiç efsane bir karakter var mı? Herhalde oyuncuların öyle bir şeyi var. Nadirlik şeyi. Değil mi?
Destansı. Ciu. Efsanevi. Aa. Ne? Sıradan. Normal. Sıradan. Sıra dışı mı? Allah Allah. Değişik geldi ya be. Nadir. Bu biraz nadirdir, evet. Evet. Bu var ya, bu fena nadirdir. Japon herkes birbirine benziyor. Nerede üç yüz otuz şey? Bu nadirliği ne kadar? Bende olmayan karakterlerin nadirliğini bilemiyor muyum? Ya böyle iş mi olur ya? Juni'de kalmış. Tamam, dönelim. Ee, yani birkaç kişiyle mi oynasam ben bu oyunları? Daha mı eğlenceli olur? Birkaç. Abi Roblox'a nasıl giriyorsunuz ya? Roblox kendi V P N'i yasaklamış. Bulamıyorum da V P N doğru düzgün. elli trilyar tane denedim inanın. Aranızda giren varsa söyleyebilir mi ya? Yani yorum, söyleyebilir mi derken yorumlara yazma açısından yani. E zaten yüz yüze söyleyemeyiz ya da arama falan olmaz. Yani yorum iyi olur. Şimdi bu çıkabilecek en iyi eşyaydı neredeyse başta. Trolleyeceğim. Dalgona gelse var ya uçacağım mutluluktan. Dalgona gelirse öyle olur. Bir dalgona gelsin. Ah be. Nasıl iş ya? Kardeşim. Bir dalgona getirin ya. Şimdi ben şöyle bir şey yapabiliyor muyum? Merak ettim. Böyle yapınca bu bana ölümsüzlük veriyor. Ha, hiçbir şekilde ölemiyorum. Oraya salıncaklar deyince de ölmüyorum. Ha, bu o bölüm. Ha. Bak dalgona geldi. Uçacağım bak. Uçacağım mutluluktan. Aa, yeah. Yeah, yeah. Hadi. Ben şu an yani kesin geçtim. Hatta belki birinci falan olurum.
O kadar değilmiş. Bak. Kalım. Kalım. Hadi. Tamam. Bu da biraz hızlandırır benim işimi. Ben böyle böyle iş mi olur ya? Yapacaksanız düzgün yapın biraz. Bak. Geçti. Tamam. Şimdi burada yardım edeceğiz bu adama. Aslında çok yardım edemedik ama olsun. Adam yardım olduğumu anladı. Bakalım şunu da yaptık. Ben Sonunda son saniyede izleye bastım. Ama oyunu bug'a sokamadık. Bölümün yirmi dört kişi ölmüş. Çok iyi insanlardı. İnanın. sekiz kişi mi öldü? İlk oyunda sekiz kişi mi oluyor? Ha. Ha. Matematik geldi, durun. Ağır metal mi? Ben bu oyunu daha önce oynadım. Ha, şu anahtarlı oyunlardan da. Ya ana, ağır metal işte bu versiyonunu oynamadım. Bitiş çizgisine ulaşıyoruz. Yani bitiş çizgisinde orada anahtarlar var. Ne oldu? Nasıl yavaş olur? Aa, hı, hisseder falan. Bu benim telefon değil, yanlış anlamayın. Benim telefon yok. Neyse. Senin işin ya da yok. Neyse. Benim yandı. Nasıl yavaş? Reis ayıp oluyor. Ha, bu şarkı böyle olduğunda açılıyor. Çok kolaymış. Oğlum bu ne? Adam öldürdüm, kendimi kötü hissettim. Adam öldürmek yerine geçebilirdim tabii. Ama boş verelim. Olur öyle şeyler. Bu oyun da yavaş yavaş ünleniyor mu? Bu oyun ünlenmez ki. Ah be, adamı yapamadım. Tamam.
Ah. Ama Amerikan filmlerinin Türkçe bende ne işi? Ah, Destion. Destion. Oh, tek mi çift mi? Ha, oyun biliyorum. Tek mi çift mi? Hadi. Tabii bu kavga şekli. Adam dövüyoruz burada. Adam dövüyor. Adam döv, hayatta kal. <coughs> Klasik işte. <coughs> İşte. Bir yerine kaybetmiyoruz. Kendini savun, fazla bilye toplama. Ama burada bilye topla diye bir şey yok. Bilye topla diyor da bir şey oyun değil. Adam öldürüyoruz. Dört canımız var. Normalde beşti sanırım. Bir eksik. Adam öldürünce onun canını alıyoruz. Tamam, bu kadar. Bu biraz daha iyi bu oyunda. Şimdi adamları. Aa, kardeşim. Nasıl gidiyor senin işler? Yanıma biri gelirse bu ölmemek için işime yarar. Niye şimdi harcıyorsun? Herkeste kalkan var. Hop hop hop. Kanar mıyız biz o işlere? Hadi şimdi. O zaman yapamadık. Ama bıçak gelsin. Çok iyi bir şey geldi. Bu oyunda bu çok iyi. Kanka yapma bunu bana. Kanki, nasıl gidiyor senin işler? He? Şunu aldık. Neden adam bu kadar zorluyor? Çok o kadar da zor bir şey değil. Adam en kötüsü geldi. Kalkan. Hop kardeş. Nasıl gidiyor senin işler? Belki iyisindir diye sormuştuk değil mi? Ben bu oyunu dövüyorum ki herkese.
Bu adamlar için de yazık ya. Yazık derken gerçekten, çünkü adamlar benden daha kısa sürede o, o adam iki canı gitti, üzüldüm adama. Hadi. bir ve bir mi kaldık? Ceno nasıl hissediyorsun? Ha? Başından beri sen bana vuran değil mi? Oh, işte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, o zaman videoyu burada sonlandıralım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.